Şimdi arkadaşlar e, cep çalışması yapacağız ama nasıl? Cebimizde fermuar olacak ve fermuarımızın e, şu sadece dişlerini göreceğiz. Şu beyaz kısmını görmek istemiyorum. Ve şu şekilde şu bitmiş hali şöyle olacak. Hatta bir örnek göstereyim size. Daha önce diktiğim. Şimdi bunu çalışacağız. Hatta daha bitiremedik. Bir ferace çalışması yapıyorum. Fermuarımız bu şekilde olacak. Cebimiz içeride şu şekilde. Tamam mı? Bunu çalışacağız. Şimdi öncesinde ne yapıyoruz? Fermuarımı ölçüyorum. Kaç santimmiş? on iki santimmiş fermuarım. Tamam mı? Boyu önemli benim için. Artı diğer önemli nokta ise diş genişliği. Bakıyorum. Diş genişliğim tam yarım santim. Demek ki ben cebimin olacağı nokta şurası diyelim. Tamam mı? Şu hat üzerinde. on iki santim önce belirliyorum. Boyu on iki santimdi çünkü. Diş genişliğim ne kadardı? Yarım santimdi. Yarım santimmiş şu çizgi üzerinde pay ediyorum. iki buçuk santim, iki buçuk milim sağ, iki buçuk milim sola olacak şekilde. Aynen bitim noktasında da iki buçuk milim sağ, iki buçuk milim sola. Şimdi ne yapıyoruz? Amaç burada bu dişlerin olduğu noktaları dikeceğiz. Dikdörtgen oluşturacağım çünkü. Ondan sonra bu noktadan makinede dikiş yapacağız. Diktikten sonra burayı keseceğiz. Kesip fermuarımızı montajlayacağız. Bakın, bir dikdörtgen oluşturdum. Bu dikdörtgeni şimdi dikiyorum. Tamam mı? Hatta şurayı biraz eksik çizmişiz. Düzenleyelim. Hı. Şimdi şu oluşturduğum nokta gibi aynısını üstüne bir parça eklemem lazım ki o parçayı döndüreceğim. Çünkü kesim yapacağım. Döndürdükten sonra cep torbasını ona dikeceğim. Cebim burada. Ana bedenim burada. Üstüne şimdi bir dikdörtgen parça yerleştireceğim. Nasıl? on iki santim boyundaydı. Biz yanlardan iki buçuk santim bırakacağız. Ne yapar? on yedi santim gibi bir kumaşa ihtiyacım var. Boyu on yedi santim. Genişliği önemli değil. Biraz geniş alabiliriz.
dört santim gibi olsun. Rahat dönüş yapsın. Dikimi rahat olsun. dört santim genişliğinde olsun. Dikdörtgenimizi oluşturduk. Hemen iki santimden orta hattından işaretimizi alıyoruz. Bunun üzerinde biraz önceki yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. on iki santimde şimdi iki buçuk santim kenardan geldim. Şuradan başlayacak. on iki santimimi işaretliyorum. İşaretledim. dört milim, beş milimdi pardon. beş milimi pay ediyorum. iki buçuk milim, iki buçuk milim olacak şekilde pay ettim. Cep dikdörtgenimi oluşturuyorum. Bakın oluştu. Şimdi şunu tam üzerine koymam gerek. Ama alttaki kumaşı göremediğim için şuradan keseyim. Neyse böyle kalsın. Şu çizgimizin hattını biraz daha uzun tutalım ki rahat görelim. Bak, başlangıç noktası neresiymiş bakıyorum. Tam başlangıç noktamı koydum. Toplu iğne ile iğneliyorum. Çizgim çok önemli. Çizgimi takip ediyorum. Şimdi dikişimi yapacağım. Hatta şurayı çizememişiz. Cetvelle orayı düzenleyelim. Kaymış. Sabunumuz gelmemiş. Tamam. Şimdi dikişe gidiyorum. Şimdi dış çizgilerden hattımızı dikmeye başlıyoruz. Muhakkak pekiştirme yapıyoruz.
Döndürüyorum. Fazla geçirebilirim hocam dersen elinizle de bunu şu şekilde atlatabilirsiniz. Döndürüyorum tekrar. Evet. Şimdi bitireceğiz dikişimizi. Pekiştiriyorum. Şimdi bakın. Bir makas rica ediyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu keseceğiz. Tabii siz keserken şeye dikkat ediyorsunuz. Dikişlerinize gelmesin. Bakın önce bir oyduk. Oyduktan sonra şuradan makasımı yavaşça başlıyorum kesmeye. Biz bu işlemi nasıl yapıyoruz? Kumaşımızın yüzüne koyduk. Yüzünden doğru. Bakın çaprazlama döneceğim. bir iki milim kadar gidiyorum. bir iki milim de bırakıyorum rahat dönsün diye. Dibine kadar giderseniz şurada küçük bir dil oluştu. Dönüşte bu bana kolaylık sağlayacak, tamam mı? Dikişleri keserseniz fazla gitmiyorsunuz. bir iki milim kala bırakıyorsunuz. Başladım kesmeye tekrar bu tarafını. Bundan sonraki işlemim tamamen ütüye kaldı. Ütüden döndürdükten sonra cep torbamızı montajlayacağız. Bakın küçük bir dil oluştu. Gördünüz mü? Şimdi iğnelerimi çıkartıyorum. Bunu ütüde güzelce çevireceğim. Çevirip ütüleyeceğim. Tamam mı? Kumaşımızı henüz ütülemedik. Çevirdik el yordamıyla. Muntazam şekilde ütüleyebilmek için elimizle önce bir düzenleme yapıyoruz. Şu şekilde. Yakmayayım sizi kızlar. Özellikle siyah iple çalışıyorum ki görün diye.
Islattım. Şimdi ütüledik. Şimdi bu dikişe hazır. Nasıl? Fermuarı bir alalım. Arkadaşlar verin bir fermuarı. Hı. Şurada göstereyim size. Bakın hakikaten doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Bir de kontrolünü yapalım. Şimdi fermuarımı koyduğum vakit ben bakın tokasını tokasını göreceğim. Evet, görüyorum. Ve dibindeki bakın beyaz metali görmek istemiyorum. Beyaz metalimiz nerede kaldı? Geride kaldı. Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bakın birazcık şöyle çektiğimde beyaz metali görürsünüz. Bakın. Ben bunu istemediğim için gördünüz mü? Geriden aldım. Şimdi dikişinde bunu nasıl dikeceğiz? Şu şekilde yarım ayaktan gaze dikişi yapacağım.
Üstün.
Evet, üstünden. Ee, şimdi hadi bakalım dikişimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar yerleştirdim. Fermuarımı açtım rahat dikeyim diye. Şimdi başlıyorum. Her dikişimizde ne yapıyoruz? Pekiştirmemiz muhakkak şart bizim. Pekiştirme yapmadan asla ürüne başlamıyorsunuz. Yarım ayaktan dikiyorum. Tokamı çevirebilmem için iğnemi batırdım. Ayağımı kaldırdım. Bakın tokamı çekiyorum. Fermuarın ucundaki tokayı çektim. Rahat dikeyim diye. Tekrar indirdim ayağımı. Formunu düzeltiyorum dikeceğim noktayı. Yarım kaldığı yerden devam da ediyoruz böylelikle. Hı. Döndürüyorum. Yani kumaşımız esnek olduğu için biraz fermuarımızın ucu çıktı, sorun değil. Takıldı oraya. Bakın baktım. Daha tam yarım ayak olmamış. Döndürüyorum tekrar, tekrar. Demek ki bir adım daha gelmesi gerek. Kontrollerimizi yaparak. Şimdi tamamdır. Ayağımızı indiriyoruz. Görüşürüz hocam. <laughs> Öpüyorum. <laughs> Sağ olun. Başlıyorum dikmeye.
Şimdi hemen batıralım tekrar. Yok, şuradan şey yapamadım, geçiremedim. Geçirdik.
Öptüm elinden.
Tekrar pekiştirdik ve bitirdik. Şimdi fermuarımızı diktik. Şimdi torbasını dikeceğiz. Şimdi cep torbası için hocam ya ölçüye gerek var mı? Biz genelde ölçülü çalışıyoruz ama oldu ki ölçü aklında kalmadı.
Nasıl kapattı dedi orada.
Elini koy. Elini koyduktan sonra elinin rahat edebilmesi için şöyle parmağını açtığını düşün. Bana gerekli olan büyüklük burası. Şimdi ölçüyorum. Cetveli alabilir miyim? Ya da mezura da olur, fark etmez. Şu mesafe ne kadarmış ona bakalım. on dokuz santim. on dokuz santimi işaretliyorum. Şimdi artık diktiğimiz ürünü dikmiş olduğumuz cebimize cep torbasını takacağız. on dokuz santimden cep torbamızı oluşturacağız. Nasıl? Çift kat olacak şekilde. Boyumuz kaç santim olsun? Şöyle bakıyorum. Bilek hizam olsun. O da on dokuz olsun. bir santim de dikiş paylarıyla birlikte yirmi santim olarak verdim.
Ağladım.
Şimdi direkt kesiyoruz.
Şimdi benim cep torbamın içinde baktığınızda tertemiz gözüküyordu. Ama şimdi biz dikişimizi dışarıda. Şimdi bu cep torbamızı içinde pis olarak görmüştük. Kendi diktiğimizde temiz ama şu an pis olarak göreceğiz. Neden? Çünkü içine astar kullanacağız. Astar kullanacağımız için bakın temiz tarafı benim içte olacak. Bütün dik-, dikişleri dışta olacak. Nasıl? Bak şimdi bunu diktim. Şu üst kısmını önce alıyorum. Şunu şu şekilde koyuyorum. Üst üstüne gelecek şekilde. Şimdi önce bir şunu dikiyorum. Diktikten sonra alt kısmını dikeceğim. Tamam. Şimdi ne yaptık? Fermuarın içe çevrilen kısmını bakın cep torbama koydum üstüne. Yarım ayaktan dikeceğim. Tamam mı? Tabii biz overlock çekiyoruz. Temiz çalışıyoruz ama bunlar şimdi örnek çalışmalar olduğu için evet, başlayalım dikmeye. Yarım ayaktan dikelim.
Oha. Burada. Burada. Nerede?
Evet, diktik. Şimdi ben diğer parçamı dikeceğim. Diğer parçamı da aynen bu şekilde üstüne gelecek şekilde şöyle koyuyorum. İpleri temizlemediğimiz için sizler ipleri temizleyeceksiniz, overlock çekeceksiniz. Altına koyuyorum. Düzenliyorum hemen. Pekiştirmeyi unutmuyorsunuz. Her dikişte pekiştirme istiyorum. Ütüyle çalışırsanız sıkıntı yaşamazsınız.
Bak şimdi diktik. Şimdi ben bunu montajladım. Ama e bir de bunun şeyi var. Torbamın birleşim noktaları var. Nasıl birleştireceğim? Bak bunu bu şekilde diktin ya. Diktiğin yönü kaldırıyorsun. Ne taraftan? Yandan. Formu hiç bozmuyorsun. Bak fermuarın hiç bozulmadı. Ben bunu böyle çekip şu şekilde dikmiyorum. Dikersem o zaman formu bozulur. Aynen hmm. torbanın <clears throat> duruş formu, ceketin duruş formu bozulmaksızın bu şekilde yandan açıyoruz. Şu şekilde. Direkt yandan dikiyorum ben. Formu bozmaksızın. Daha sonra overlock çekerek zaten düzenleyeceğiz.
Domadı söyle. Domadı. Öyle domadı. Anneme söylüyor.
Hay Allah.
Anneme söylüyorum.
Bitti. Diğer tarafıma geldim. Diğer tarafımda da gene aynı kaldırdım. Bak formu hiç bozmaksızın. İster yukarıdan başlayın, ister aşağıdan fark etmez. Formunu bozmayın cebin. Evet, makine bitti. Şimdi açıyorum, bakıyorum. Bakın, gördünüz mü?
Harika.
Cebimiz dikildi. Tamam. Dikişleri astarın içinde kaldı.
Gerçekten harika oldu.
İçeride temiz bir cep görüyoruz. Tamam. Bu kadar.